Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz çocuklar? Ne yapıyoruz bugün?
Patiye yapıyorum.
Patiğimize ev yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım patiğimizin evi nasıl olacak? Ama şimdiden söylüyorum, benim çizim yeteneğim sıfır. Yani ben gerçekten çizim yapamıyorum pek güzel. Bir dakika, açma şimdi Ezgi.
Ben de.
İlk önce patiğimizin kapısını yapacağız değil mi aşkım? Şunun tatlılığına bakın.
Anne ilk kuşağını yapacağız.
Dur Ezgi. İlk önce patiğimizin kapısını yapacağım ben. Sonra birazcık bir şekil çizmeye çalışacağım.
Ben yapayım anne, ben yapayım, ben yapayım.
Sonra çocuklar işlerini boyayacak, tamam mı? Herkes istediği renge boyayacak.
Ben bunu seçmiştim.
Tamam ama şimdi boyamıyorsun. Ben daha çizmedim. Kartonumuz bu şekilde. Patik, sana ev yapıyorum. Gir bakayım şu kartonun içine sen. Gir bakayım. Gir gir. <laughs> Arkadaşlar kartonumuzun boyutu şöyle. Çok büyük de değil yani. Orta boyda bir kartonumuz. Şimdi kartonumun şurasından mı açsam, şuradan mı açsam. Neyse, kartonumuzun şurasından, buradan mı açalım? Yok ya, buradan açalım. Kartonumun burasından ben şimdi kapı açacağım. Hazır mıyız? Başlayalım mı? Oğlum kameranın önünden çekilsen bu tarafa doğru. Dur şu patiğimizi de çıkartalım da rahat rahat çizeyim ben. Şimdi.
Taşıyor.
Tamam. O kaçtı.
Ya bu taşıyor.
Hayır, kabloyla oynamıyorsun Patik. <laughs> Oğlum kabloya dikkat et. Kabloyu kaldır Ege. Patik kabloyla oynuyor şu anda.
Bak.
Ege sen de bu tarafa geç. Heh.
Anne ben nasıl buyurdum anne?
Şöyle makasımız var. Pastel boyalarımız var. Burada da keçeli kalemlerimiz var.
Anne sen.
Ege bunların içine taşlar koymuş. Ne alakaysa o zaman.
Ben tutuyorum.
Kırmızı renk kapıyı çiziyorum ben. Kırmızı renk kapı çizeceğim. Sen bekle.
Ben bu.
Hemen boyamıyorsun.
Ben.
Pencereleri, çiçekleri, ağaçları boyayacaksınız. Bekle. Şimdi değil.
Anne burada var. Yapıyorum anne.
Hayır, o değil oğlum ya.
Ben topu içeceğim anne.
Bu başka kalem şeyi. Onu istemiyorum.
Ben çiziyorum.
Anneciğim hayır dedim.
Neden?
Lütfen. Hayır. Sen bana ver bakayım. Sen hiç rahat durmayacaksın.
Yani anne bu siyah kapağı.
Hayır, sessiz olur musun?
Anne bu siyah kapağı.
Sessiz ol. Oğlum istemiyorum. Kafa falan istemiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapıyı çiziyorum.
Şurada.
Şu anda. Nereden başlasam? Nereden başlasam?
Şurada.
Kapımızı dur şöyle bir çizeyim. Ezgi bir dakika kızım.
Yok.
Şöyle bir açalım.
Ben açıyorum.
Bunun renkleri de gitmiş. Bak bunların ağızlarını açık bırakıyorsunuz. Ondan sonra çizmiyor.
Denmiyor.
Bu çizmiyor, çok güzel. Hangi renk yapsam? Şu maviyi deneyeyim bakayım. Mavi de böyle. Neden çizmiyor bunlar?
Çizmiyor.
Normalde çizerdi. Ne oldu bunlara?
Bilmiyor. Açıp bakıyorum.
Neden açık bırakıyorsunuz? Ha bak mor ne güzel çiziyor. Ötekileri hep açık bırakmışsınız.
Ha?
Neden açık bırakıyorsunuz?
O zaman bunu yap. O zaman bunu yap.
Patimiz bizim daha küçük olduğu için arkadaşlar kapısını küçük yapacağım. Bilginiz olsun.
Ben çıkarttım.
Hı. Şöyle bir kapı çiziyorum. Ege oturur musun yanıma?
Tamam.
Hı.
Şöyle bir şuradan kapının kolu var diyelim.
Şey.
Hiç güzel çizemiyorum.
Ama açılmıyor.
Sıfır. Sıfır. Hiç güzel çizim yok.
Anne ama açılmıyor.
Dur Ege. Şöyle bir kemik resmi yapabiliyor muyum acaba? Şöyle bir kemik resmi yapsam.
Kemik mi? Kemik mi?
Yavaş lütfen.
Diyordum. Ay kemik yapamadın.
Yapamadım. Neyse şöyle bir şey oldu artık yani.
Ben de burada anne patik.
Hı. Çizmiyorsun, bekliyorsun. Şimdi çiziyor.
Ben de burada.
Ah Ege bir dakika ayağım. Bir dakika. Şimdi ben bunu bir keseyim bakayım.
Ters.
Normalde başka bir şey olması lazım kesmem için ama neyse şundan idare edeceğiz. Şöyle bir patik çık oradan. Patiğin ayağına gelmesin makas. Bak bakayım patik nerede? Çıkıyorsun oradan. Ayağına gelir yoksa makas. Hı.
Geliyor.
Hayır. Ege al onu oradan. Aldın mı oğlum?
Hı.
Tamam.
Bak neyse.
Şöyle bir kapısını açalım. Ya, bıçakla mı kessem ki? Bekleyin beni, ben bıçak alıp geliyorum. Tamam. Arkadaşlar, bıçağımı aldım geldim. Şimdi çocuklar siz birazcık çıkın buradan. Çünkü bıçak olduğu için ben bıçaktan korkuyorum. Şöyle bir.
Anne düşerse.
Patik hayır, sen çıkıyorsun.
Patiyi tutuyorum.
Tut Ezgi patiği sen.
Ben tutacağım.
Patiği kesinlikle tut, tamam mı? Bırakma sakın Ezgi. De şuradan açalım.
Tutma. Burası, burası. Ateşi, ateşi.
Birazcık pislik dökülecek ama yapacak bir şey yok. Bir dakika oğlum, elimde bıçak var. Bıçağı bırakınca göstereceğim. Bıçağı şöyle bir bırakayım.
Ateş yapıyor.
Arkadaşlar kapımızı gördüğünüz gibi açtık. <laughs> Şimdi şu kapımızın içini boyayacağız ama bekleyin. Şuraya güzel bir şeyler çizmek istiyorum.
Ben bakayım.
Tamam ben çizeyim, ondan sonra sen boyayacaksın içini.
Aa yok, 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 yok.
Bekle, boyayacaksın. Bir dakika bekle. Şu maviyle yapayım. Şimdi ben buraya çiçek yapacağım. Sen çiçeğin içini boyayacaksın tamam ama en son boyayacaksın.
Ama tutup burası.
Ya bu kötü boyamayacaksın. İçini doldurmaya çalış.
Anne, anne ben boyadım o zaman.
Tamam sen de boyayacaksın. Bir dakika ama. Şöyle bir çiçek yapalım. Bir tane oraya yaptım.
Ben de boyayayım.
Bir tane de buraya çiçek yapıyorum.
Anne güneş.
Güneş değil. Şu an güneş yok. Güneşi en son çizeceğim ben. Heh.
Güneş burada.
Şimdi Ezgi sen onunla mı boyayacaksın?
Evet.
Ege sen seç bir tane. Hangisiyle boyayacaksın?
Kahve.
Kahve mi? Tamam otur bak. Otur şimdi. Heh.
Açılmıyor.
Bak şimdi sen şu kalemin kapağını ver bana. Hı. Şöyle sen bunu boyuyorsun tamam mı?
Hemen kapat.
Hı. Sen bunu Ezgi sen bunu boyuyorsun ya. Abin de bunu boyuyor. Ege güzel tut.
Anne gelmiyor.
Heh. Ege hiç dışarı taşırmadan.
Bu ne? Bak gelmiyor.
Geliyor geliyor oluyor.
Bak.
Bak oluyor. Ege bak Ezgi gibi kalemi tutar mısın?
Tabii. Tamam.
Patik! <laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Hayır şimdi değil.
Dur şöyle bir yukarı kaldı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika anneciğim, bir dakika. Hayır, sen çekil elini. Heh. Ay. Heh. Boyayın bakayım. Aa, elimi ısırma. Hayır, elimi ısırmak yok. Anneciğim şuradan tut bak bak. Ege şöyle tutuyorsun.
Aa.
Ya Patik çek eli. <laughs> Patik bozuyor.
O patik bozuyor.
Patik seni dışarı atarım. Dışarı atarım bak. Şu şekilde bak. İçine böyle bu şekilde boyuyorsun. Tamam mı Ege? Şu şekilde boyayacaksın.
Anne, buraya da.
Sakın dışarı taşırma. Anne kalemi şöyle tutar mısın? Bunlara daha kalem tutuyoruz. Ezgi bir dakika, kameranın önünden çekil Ezgi.
Ben elini tutman gerek.
Hı. Gel. Evet. Hı, şu şekilde tut, güzelce içini boya. Şu makası da kaldıralım. Hı.
Aa bak.
Tamam, şimdi buraları boya Ezgi.
Nasıl?
Taşırmadan boya, tamam mı Ege? Sadece içini boyuyorsunuz. Patik rahat dur.
Dur.
Tamam sen boya, o duracak. Hadi Ezgi.
Yanamıyorum.
Ben devam edeyim mi? Ver bakayım, ben devam edeyim. Siz de bulutları boyarsınız olmadı. Bir dakika şimdi şöyle bir boyayayım ben şunu. Aa, aa! <laughs> Patik bir dur ya, bir dur.
Ya patiği ben arayayım ya.
Alma bir dakika. Kalsın, bir şey olmaz. Şunu şöyle.
Ben de buraya boyayayım.
Hayır onu boyamayacağım, bekle. Şu an değil o, bekle.
Patik!
Bence bir şey diyeyim mi? Bir dakika sessiz olur musunuz?
Aa.
Boyamaları en son yapalım mı? Ben bir ilk önce bir çizeyim. Sonra biz kamerayı durduralım, boyayalım. Ondan sonra arkadaşlara gösteririz, tamam mı? Hı, tamam. Şimdi bir dakika. Ege gel yanıma sen şimdi. Ezgi sen de gel. Kameranın önünü kapatmayın.
Anne, anne!
Şimdi. Sessiz ol bir dakika.
Anne aklıma bir şey geldi.
Anneciğim bu taşlarla işimiz yok bizim. Evet arkadaşlar şimdi güneş yapıyorum ben.
Anne yapıyoruz.
Şu güneşi de şöyle bir çizeyim. Şöyle. Çok da belli olmuyor ki bu sarıda. Ya da ben mi göremiyorum?
Asıl duyar, ben duyuyorum.
Şimdi bir tane de ağaç yapacağım.
Açma. Aç nasıl yapacağız?
Ağaçı nasıl yapacağım? Bir dakika.
Şu.
Şu kahverengiyi ver bakayım bana.
Bu ne? Tamam. Bunu bakmayacağım. Ben ne olur?
Boyamıyor ki zaten bunlar da. Patik girme.
Yemiyorum. Anne, ağaç nasıl yaptın ha? O nasıl yaptın?
Bir dakika. Patik.
Hadi. Ağaç nasıl yaptın ha?
Açmak yok.
Yeni yaptın. Nasıl yaptın ha?
Yaptım.
Anne aynı düşmüş ağacı.
Pati izlerini çizmem lazım. Pati izleri nasıl çiziliyordu? Böyle yapıp 3 nokta mı koyuyorduk acaba? Şuraya bir tane de ağaç çizeyim ben. Dur bakalım. Şuraya da bir tane ağaç.
Ben tabletimi biliyorum.
Komple yeşil yapacağım artık ağacı. Böyle böyle.
Nasıl lan? Ay ne güzel şey yaptın. Ay güzel.
Hiç güzel olmadı ağacım. Hiç güzel olmadı. Patik, hayır oradan çık. Atıyorum ben seni, attım. Şimdi şuralara bir pati izleri çizeceğiz.
Ben şimdi şurada.
Buralara dur şöyle göstereyim. Pati izleri çizeceğiz. Ezgi şey yapmasın. Patik çık oradan. Şöyle pati izi şöyle yapıyoruz herhalde.
Patik! Patik!
Şöyle mi yapıyorduk ki?
Şuradan geçiyor. Ama şunlardan yok.
Şöyle bir şey yapıyorum ben artık ya.
O ne lan? Patik mi?
Pati, pati, pati izi. Şöyle yuvarlak, şöyle, şöyle, şöyle.
Patik.
Bunları içine artık doldurursunuz. Yuvarlak. Arkadaşlar yorumda puanlarınızı bekliyorum. Sıfır da verebilirsiniz yani. Üzülmem.
Ben de üzülmedim.
Yani ben baştan söyledim çünkü yeteneğim sıfır. Hiç yok diye. Dur.
Anne, sen şimdi buraya mı?
Patik dur.
Patik! Dur. Bunlar patik izleri.
Evet, bunları içine rengarenk boyayacağız.
Evet, patik kapatma.
Patiğin izleri. Patik çemberimi bırak.
Hayır.
Anneciğim bir dakika. Ege bir dakika.
Anne gel şöyle. Gel buraya. Ama açacağım.
Buraya şimdi pati yaptık. Bu tarafa ne yapsak acaba?
Ama kuşak.
Ezgi. Ay Ezgi demişim. Patik çık. Ezgi üstünü boyadım.
Anne buldum. Anne tek kuşak. Tek kuşak yapalım.
Gökkuşağı mı yapalım? Gökkuşağı dur o zaman. Bunlarla yapmayacağım gökkuşağı.
Şimdi bunda. Kuşak bunda.
Şöyle bir gökkuşağı yapayım bir tane.
Bir de kırmızı.
Bütün renklerden yapacağım.
Bir de kırmızı var.
Bütün renkleri yapacağım.
Ne de?
Anneciğim bir dakika, onlarla yapmayacağım ya. Lütfen.
Kırmızı var. Kırmızı var. Ay, kırmızı var orada.
Kırmızı var oğlum. Var, kırmızı da var. Şöyle bir.
Kırmızı var. Kırmızı.
Şimdi herkes birer tane çizgi çekecek ama lütfen çizgileri güzel çekelim.
Tamam.
Çünkü arkadaşlar bize yorum yapacak değil mi arkadaşlar? Seç bir tane bir renk.
Aha. Ben de sarı.
Tamam sen sarı. Sen hangisi?
1, 2, 3, bu.
Mavi yok. Maviyi çizdim ben. Mavi yok.
1.
Seç bir tane. Hadi kızım bu kadar zor değil.
Buna. Bu.
Tamam pembe mi aldın? Tamam Ege bekle sırayla Ege. Evet arkadaşlar Ege maviye boyayacak şimdi buraları. Şurayı maviye boyuyorsun Ege.
Heh.
Ana.
Şu patilerin içini boyayalım hadi.
Ben de sana.
Ben bir tanesini turuncu yapacağım.
Ben de bir tanesini yeşil.
Şöyle. Tamam. Sadece şu büyük yuvarlağı boyuyorsun. Sadece şunun içini boyuyorsun. Tamam mı?
Turuncu nerede? Ben turuncu.
Hayır, turuncu değil. Bak, istediğin rengi yapabilirsin. İstediğin renk olur. Fark etmiyor.
Bu pembe.
Tamam, yap pembeyi. Sadece orasını, içine. Evet.
Anne. Ben de içine bu.
Ben de mavi alayım. Sen de şunu boya.
Bak. Nasıl buradan böyle taş oldum ben. Orası bitiyor.
Kahverengi alalım.
Ben buraya boyayacağım. Anne bak boyuyorum.
Tamam.
Anne patin evi bu artık. Patin evi bu.
Yatarsa bunda yatsın.
Ana.
Hı.
Anne ama burada soğuk yer var.
Hı. Tamam, hadi yap bakalım. Bitti mi?
Anne.
Heh, Ege'yi de bekleyelim.
Nasıl yaptım ben?
Çok güzel yaptın.
Ana hiç böyle yapamamıştım.
Tamam, hadi sen yap Ege. Bunlar birbirlerine o kadar şikayet ediyorlar ki arkadaşlar. Gerçekten yoruluyorum bunların şikayetlerinden.
Bitti.
Tamam, bir dakika şimdi bir şey, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bitti. <gasps> O çok iyi.
Bir dakika.
Buraya boyamamış ki.
Tamam, bunu boyamayacağız. Mavi kalem nerede? Heh. Şu maviyle bulutları boyayacağım. Bekle.
Ben de bu.
Dur dur. Dur bir dakika. Sen de yeşille şurayı boya.
Ağaçı.
Bekle. Sen de şu yeşille boya. Heh.
Ben boyayayım.
Pembeyle değil. Hadi.
Ama bunu hiç yapamadın anne.
Yeşille şu içini boya. İçini boya.
Anne hayır, anne yapmamışsın.
Yeşil, o yeşilden o. Hadi içini boya.
Aynısı.
Aynısı. Şu an kamera çekiyor mu hiç bilmiyorum.
Çekmiyordu.
Benimki bitti.
Tamam, güzelce boya. Hı, aynen, aferin.
Sen de boyamışsın. Aynı şey yapmışsın bile.
Sen de boya. Arkadaşlar şimdi kamerayı ben elime aldım. Hadi devam et orayı da. En son olarak Patik'in evi yazacağım ben buraya.
Ben Hangisi?
Şu şeyi versene bana.
Sarı.
Yok şu kalemleri getirir misin? Şuradaki kalemleri.
Şuraya ikiliye.
Heh, evet onları getir. Tamam.
Anne düşeceğim.
Hayır, pembeyi neye sürüyorsun Ege? Pembelik bir şey yok ki burada. Burada şu maviyi almak istiyorum Patik'in evi diye.
Anne.
Şöyle bir.
Ben de mavi aldım.
Tamam, hayır ben isim yazacağım, bırakacağım. Bir dakika, tamam Ezgi, sakin ol. Sakin ol kızım.
Yok.
Arkadaşlar şimdi Patik'in kapısının önüne Patik'in evi yazacağım.
Ben.
Şöyle hangi? Ya ben mavi yazdım ama mavi istemiyorum ya. Vazgeçtim maviden.
Sarı.
Şu yeşil mi alsam?
Sarı. Sarı.
Yok, sarı da almayacağım. Şu gri bakayım nasıl yazıyormuş. Şu griyi bir deneyeyim mi? Şöyle şurada bir.
Buraya.
Tamam, gri.
Anne bu boyuyor.
Gri olsun. Anneciğim onu da boyamıyoruz etrafı. Yok.
Anne ben de burasını da boyuyorum.
Şimdi bir dakika lütfen, bir dakika. Ezgi boyamak yok. Hayır ya Ezgi. Neden laf dinlemiyorsun sen benim?
Boyamak istiyordum.
Hayır, şu an orası boyanmayacak. Ben şuraya Patik'in evi yazacağım.
Ben ne yazayım?
Şöyle. Ya da sadece patik mi yazsam ki? Patik mi yazsam ki?
Hı hı.
Patik yazdım. Tamam o zaman. Ben buraya Patik'in evi yazalım, dur.
Ben de öğretmeyi Ha? Hadi yazı yazacağım.
Tamam. Dur. Şu i'yi de şöyle. Bunu da şöyle.
Bunun kapısını böyle açacağım.
Heh. Şimdi arkadaşlara bir ben göstermek istiyorum. Bir saniye. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum. Burası Patik'in giriş kapısı. Ağacı var, bulutu var, güneşi var.
Anne nasıl açacağım göstereyim mi?
Göster bakalım nasıl açacağımızı.
O böyle açacağım.
Evet, o şekilde açıyoruz. Burada Ege Ezgi Patik yazıyor. Şöyle göstereyim. Burası bir gökkuşağı.
Nerede kuşağı nasıl yapmışım?
Burada da patiğin izleri var. Bir de şuraları boyadık biz. Ezgi, Patik nerede Patik?
Patik.
Patiği bulun hadi. Ezgi bir de Patiğin yatağını getirsene, şunun içinde olacak mı bakalım.
Patik altta.
Sen git Patiği bul bakayım hadi.
Altta.
Patik gel kızım, neredesin? Arkadaşlar şu an Patik'in yatağını koydum kutunun içine. Şu şekilde göstereyim. Ört üstüne Patik'in. Patik beğendin mi? Bak burada kapım var. Bak buradan çıkabilirsin. Gördün mü? Ezgi elini çek göstereyim arkadaşlara. Bak burası senin kapın. Buradan kapın. Buradan çıkabilirsin. Heh. Bunun içinde de yatabilirsin. Senin uykun var ya. Uykun mu var senin aşkım? Nasıl da masum duruyorsun ya. Hadi yat uyu, tamam. Hadi sana iyi geceler Patik. Arkadaşlar Patik'imizin evini bitirdik. Lütfen yorumlarda bana puan vermenizi istiyorum. Lütfen puanınızı verin ya. Verin, puan vermekten bir korkmayın. Yorum yapın, beğeni atın, like atın, abone olun. Değil mi çocuklar?
Arkadaşlar bizim emeğimiz bu kadar. Ben dedim çizim yeteneğim gerçekten yok demiştim ama bu kadar çıktı ortaya. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Patik bence beğendi.
Ben yapayım.
İlerleyen günlerde Patik'in nasıl beğenip beğenmediğini gösteririm size. Yatıyorsa beğenmiştir. Yatmıyorsa beğenmemiştir değil mi Ege? Tamam hadi arkadaşlar vedalaşalım mı artık? Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.